Emre Çakar, hayırlı yayınlar dilerim. Ülkemizdeki son hadiseleri nasıl değerlendiriyorsunuz? Arabistan'daki maçın iptali. Şimdi avcılarda bir şey var. Avcı geyiği önüne kattı mı, geyik çift atlıyorsa onu yakalayamazsın. Yani ayaklarını çift çift atıyorsa yakalayamazsın. Tek tek atmaya başladı mı çifteyi bozdu derler ona. Çifteyi bozdu. O geyik de o ceylan da yakalanır. Şimdi Kemalistler çifteyi bozdu. <laughs> Daha zıplayamıyorlar. İşleri bitti yani bunların. Şimdi böyle kıytırık mıytırık işlerle Kemalizmi muhafaza etmeye çalışıyorlar. Çünkü yapacakları bir şey kalmadı. Yapacakları bir şey yok. Yani Müslümanların dinine, namusuna, haysiyetine, şerefine, her şeyine ne dersen yapmadıkları kalmadı. Yapacak bir şey yok şimdi. <coughs> Ne var? Birbirlerinin kulağına üfürür. Pıs pıs pıs. Ne dek? İşte filanca yerde resim çıkarak. Filanca yerde marş efendim dağ başını duman almış falan. Buna kaldılar yani, onu demek istiyorum. Kala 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 Kemalizmi muhafaza etmek için buna kaldılar. Bu da ne çevir gide. Varidat kalmadı. Yani Kemalistler gidiyor. Öyle topa mopa bilmem neye işi dökmelerinin manası bu. Yapacakları iş kalmadı. Ayaklarının dibinden de Kemalizm toprak kayıyor. Ne dek, şu ne dek, bu ne dek. Bunlar tutmaz. Kemalizm işi bitti. Yani bu Arabistan'daki hadisenin özeti budur. Bunlar tertip yaptılar. Yani eskiden böyle bir şey kıyamet koparıyordu memlekette. Nasıl olur sen ona hakaret edersin, onu bilmem ne dersin, onu bilmem ne dersin. Şimdi tıs. Tıs, iki tane adam böyle etmiş. Devlet onların kulağında çekecek tabii. Niye başka bir devletle aramızı açıyorsunuz diye kulaklarını çekecekler. Netice-i kelam, Arabistan meselesi Kemalizmin can çekişme hadiselerinden bir tanesidir. İnşallah çabuk canı biter de bu millet de bunlardan kurtulur.